Hepinize yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi on bin yedi yüz U C'miz var. Ve kendi hesabımıza, e, bu değil. Nerede o? Şu yeni gelen A K M desenini çıkarmaya çalışacağız. Biliyorsunuz bir önceki videoda takipçime çıkarmaya çalışmıştım ve başarısız olmuştu. Kendi hesabımda o kadar şanslı olduğumu düşünüyorum ki hatta şu an tek atacağım yani. Sadece tek atmayı bekliyorum. Şöyle birazdan çıkarmaya başlayacağım ama şu şekil, şunun son halini görmek istiyorum. Yani nihai sureti A K M'nin çirkin olduğunu düşünüyorum aslında. Öyle çok bir beğenmiyorum. Öldürme mesajı falan e işte. Yani dördüncü seviyeye kadar yükselteceğim tabii ki. Materyal falan çıkarsa. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok zaten. Şöyle, e, hesabımda A K M deseni olmadığı için çıkartıyorum. Gerçekten de değeceğini düşünmüyorum ama hadi bakalım. Kıyafetle birlikte belki güzel olabilir. Şöyle hızlı bir şekilde açalım ilk onlumuzu. Hadi bismillahirrahmanirrahim bakayım. Yok mu tek atmamız ya? Kardeşim vermedi. Keşke şurası görünmese ya. Şu görünmese, onu nasıl kapatacağız? Öyle bir ikinci onlumuzu da yapıştıralım. Bir materyal çok iyi. Bana materyal de lazım biliyorsunuz. A K M'yi çıkartacağım zaten. iki yüze kadar çıkartırım. Hmm, onun dışında materyal de lazım olacak. O yüzden şöyle bir geç diyeyim. Belki bir tane daha verir. Vermedi. Şimdi bende şöyle bir şey var. Şimdi beş yüz kırk ya, dört yüz yirmiyi açabiliyorum. Çünkü benim abonelik açık. Şöyle yapıştırdım üçüncü onluyu. Hadi bakalım. Kardeşim ver, iki yüz olmadan bir kere verirse, hatta şurası yüz olmadan bir kere verirse çok güzel olur. Çünkü o zaman da üç yüze tamamlamak zorunda kalırım. üç yüze tamamlarım yani. Geç diyeyim. Hızlı bir şekilde açacağım. Sizi de sıkmayacağım. Şöyle şunu da alayım. Bu sefer bu arada ilk defa bir silaha tek atmıyoruz ya. Bu A K M deseni gerçekten, yani A K M çarkı dolandırıcı diyebiliriz. <laughs> Yok ya, bize çıkmadı diye dolandırıcı olmuyor, şaka yapıyorum. Hadi bakalım. Hop. Şurayı da bir geç diyelim. Yaklaşık bir hmm, iki bin U C geçik harcadık ama hiçbir şey vermedi daha. Yani bir tane materyal verdi iki bin U C'ye. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde açıyorum. Bana materyal lazım be kardeşim. Ah be. Burada ne veriyorsun? Şuralarda veriyor mu? Yok. Haydi bismillah. Abi hayır ya. Bu ne? Bu ne? Frankenstein süslemesini ne yapayım ben?
O zaman paraşütü de aldık. Güzel. Bir tane daha materyal ver be kardeşim. Verdi mi? Vermedi. O zaman o şeymiş. Kırmızı öğeymiş. Oha, ne alakası var? İyi idare eder yani. Kırmızı öğe olarak verdin. Anlamadım. Neyse, bu da o zaman şu an like tuşuna basan arkadaşlar için gelsin. Hadi bakayım. En az bir tane materyal bekliyorum. Şöyle hop. Haydi be. Bu da abone olanlar için gelsin. Hadi bakalım. Geç desem mi? İyi, çanta deseni verdi. Çanta deseni vermemişti. Arkadaşlar anlaşılan iki yüz olunca alacağız ya. Gerçekten. Vermiyor çünkü. Bu da tüm benim gibi şanssız kardeşlerim için gelsin. Hadi bakayım. <laughs> Şanssızlığımızı burada da belli edelim. Smoke desenini de almadık değil mi daha? Smoke, bu elbise. Smoke ve elbiseyi de almadık daha. Bayağı bir kötü bir kutu açılımı oluyor. Hayatımın en şanssız kutu açılımı olabilir. Geç be kardeşim. Vermiyorsun ki. Yani şansı bir yerde kırmamız lazım. Bu onluyu geç diyeceğim. Çünkü hiç... Ah, smoke verdi. İyi. Asla kullanmayacağım bir smoke deseni. Şu paraşütü merak ediyorum. Kırmızı mı gerçekten de? Yo, neden kırmızı içinde gösterdin ki? Her neyse. Ee, şu beleş sandıklarla da bir video gelebilir, bilmiyorum. Şanssızlığımızı şu klasik sandıkta bir kıralım önce. Hop. Şöyle hızlı bir şekilde bir dört tanesini açalım. Buz M dört veriyormuş buradan. <laughs> Yani zaten öbür türlü açmamıza gerek kalmaz. Konsept değişir yani. Hadi bakayım. Biliyorsunuz zaten ben beleş sandıklardan çıkarmıştım buz M dördü. Burada da çıkarsa bir tane daha çok böyle tatlı olur yani. Hayır demem. Ah, çıktı sandım yani, çok çok sevinmiştim. Bir tane açalım ya. Bu da bizim U C ile açtığımız olsun. Heh. <laughs> Aldık şu an. <laughs> Hadi bakayım devam. Kaç olmuşuz? yüz yirmi iki olmuşuz. Elbiseyi de ver ya. Elbiseyi de istiyorum. Giymesem bile istiyorum elbiseyi. Ponçikeş de aynı şeyi. <laughs> Oha, iki tane yan yana verdi. Ne alaka? Çok saçma değil mi? İlk defa görüyorum iki tane yan yana. Oo. Oo, baksana çanta ve iki tane de bundan verdi. Vay be. Tuhafmış. iki yüz olmadan çıkarsaydık keşke ya. Bunu verdim be kardeşim. Şunu vereceksin. Şu elbise ve şu A K M deseni. A K M'yi alacağım zaten. Acaba parçacık var mıydı benim hesabımda ya? Hiç bilmiyorum. Şöyle bir bakayım. İyi, elbiseyi de aldık. Hoş. Güzel. Kullanmasam bile yani dursun. Abi iyi ha. Veriyor. Sadece A K M'yi vermiyor. Her şeyi verdi. Baksana. Güzel yani bence. Bilmiyorum. Sizin yorumunuza kalmış. Her şeyi aldık. A K M dışında her şeyi aldık. Bakalım.
iki yüz olmadan bir kere verse dişimi kıracağım ya. Şöyle hemen geç diyorum. Ee, şimdi şu... Aa, bir şey daha kazanmışız. Ejder kafası. A K M ile birlikte elime almak istiyorum her şeyi. Şöyle hızlı bir şekilde iki tane geç yapacağım. Ee, bir tane daha. Hadi be. Geçi kapatıyorum ve yapıştırıyorum, kaldığımız yerden devam. yüz seksen iki. Ee, iki yüze tamamlayabiliyor muyuz acaba? iki yüze tamamlar mıyız? Yetiyor mu U C'miz? Bilmiyorum ne kadar kalmıştı, göremedim ama yetmiyorsa sıkıntı. bin üç yüz U C'miz var. Rahat rahat yetiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Yani şu an yine vermedin ama hadi geç diyorum çünkü vermeyecek zaten. Aa, materyal verdi bir tane. Çok iyisin be. Şöyle bak şimdi izle. Bu, bu şu an like tuşuna basıp ve abone olanlar için gelsin. Videoyu bu kadar buraya kadar izlediysen de yoruma şöyle bir, e, ne yazalım? Hmm, videoyu buraya kadar izledim yazalım, olur mu? Buraya kadar izlediysen şöyle belirtirsen yorumda da çok güzel olur. Teşekkür ederim şimdi. Hop, kaptık. Kaptık Spike'ı. Hadi bakayım. <laughs> Vay be. Geçtiğim zaten aldık. Hmm. Şuradan şunu da alayım kardeşim. Hop. Şu, nerede o? Acaba yükseltebiliyor muyum? Şu an yeterince materyalim var mı onu da bilmiyorum ama bir bakayım. Şöyle çıkan elbiselerle birlikte bir giyelim bakalım. Şu. Ve nasıl görüneceğini gerçekten merak ediyorum. Yani yorumu size bırakıyorum. Çantası nerede? Çantası zaten çok alakasız. Yani bilmiyorum. Ben çok bir beğenemedim. Isınamadım. Atölyeden bir yükseltelim şunu. Bir ikinci seviyesine yükseltebiliyor muyuz? Yükseltemiyor muyuz? Yükseltebiliriz ya. Ee, öldürme efektini aldık. Gelişmiş suret için bir tane daha lazım. Gelişmiş suret ve öldürme mesajını sonra halledeceğim. Şu an çünkü bence ya bu sandıktan aslında şey yok. Yani materyal kasmanız çok zor. Gelen sandıklarda alabilirsiniz. Böyle bir set oldu. Yani on üzerinden puanım üç falan. Siz de, e, puanlayıp yoruma yazarsanız güzel olur. Böyle bir video oldu bu da. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve hala kanala abone değilseniz de bir abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.